Elimize bir miktar toprak aldık. Toprağı hafif hafif ıslattık. Onu güzelce yumur elinde.
Çok güzel.
Evet, bu çok basitçe yaptığımız bir tohum topu. Bunu şimdi istediğiniz bir yere, bir bölgeye atacaksınız.
Hocam bana verin ben bak.
Evet, sen de yap.
Hocam ben de bakayım hocam.
Sen de yap.
Hocam bir tane verin tohum ben.
Bunu bütün bitki tohumları için yapabilirler değil mi çocuklar?
Bunu bütün tohumlar için yapabilirsiniz.
Evet, ileride başka bir çiçek ekip isterseniz de aynı şeyi yapıyorsunuz, tamam mı?
Evet. Sen de yap. Aynen oldu. Evet. Görüntüyü alıyorsun. Bu gördüğünüz bir tohum topu. İçinde tohum var.
Aha aha.
Sen de yumur.
Aha gel.
Güzelce yoğurun.
Ben yaptım. Aha tohum oldu tam bana göre.
Biraz da elinizde kurusun.
Hocam oldu mu?
Oldu oldu. Ha, sen yapmıştın zaten değil mi? Tohum var içinde.
Evet hocam oldu.
Sende var mıydı tohum? Yok.
Çok su yapmış. Sen geliyorsun.
Evet, bu yaptığımız tohum toplarını
Tohum alanlar çıksın arkadaşlar.
evet yumur iyice.
Ben çocukluğumda camı yapıyorum.
Oldu. Sen tohum var mıydı içinde? Vardı, tamam. Sen de yoğur.
Pis elleri pis pis.
Şöyle yoğur iyice.
Elini yıka.
Top şekline getir.
Hangi tohumlar için?
Senin de tohum var mıydı?
Hadi be.
Kadife ne işe yarıyor?
Böcekleri kendine çekiyor hocam.
Böcekleri kendine çekiyorsa hangi sebzelerin arasına koymamız gerekiyor?
Evet, yapan var mı başka? Yok.
Tamam.
Sera. Sera. Patlıcan. Patlıcan.
Domates.
Domates. Biber. Biber.
Patates.
Hocam.
Şimdi yumru yapanlar gelsin.
Domates yapalım mı?
Evet. Yumru yapanları çağırıyor.
Heh.
Sen yaptın mı yumru?
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çocuklar, bunlar tohum topu oldu.
Yaptım ama hocam.
Bu tohum topunu biz kadife çiçeği için yaptık. Kadife çiçeği neydi? Çitenlikte, özellikle seralarda domates, biber yetiştirdiğimiz alanlarda bu kadife çiçeğini çoğaltıyoruz. Özellikle arıyı da kendisine çekiyor. Bu bir koku yayıyor etrafa. Yaydığı kokuya tüm yabancı börtü böcekler geliyor. Bizim sebzemiz de dolayısıyla börtü böcekten arınmış oluyor. Börtü böcek bunun kokusuna geliyor, yaprağını yiyor. Bununla beslenirken bizim sebzemiz çitenlikte ve serada kendini büyütüyor, geliştiriyor. Biz de daha sonra domatesimizi, biberimizi, patlıcanımızı sağlıklı bir şekilde topluyoruz. Bu çiçeğin kokusu da çok güzel. Özellikle bölgemizde bazı çiftçiler bunun yapraklarından şey yapıyorlar, pilav yapıyorlar. Bazı yemeklerin içine tat ve koku versin diye kullanıyorlar. Size biraz önce cep telefonundan resmini gösterdim. Kavun içi renkli, koyu kavun içi renkli bir çiçek.
Bu çiçek bizim bölgemizde, özellikle bu Karadeniz bölgesinde çok fazla var. Gördüğünüzde biraz önce tohumunu size gösterdim ya. Bakın şöyle çok ince bir şekilde bu tohum. Size biraz daha tohumdan bahsedeyim. Her tohumun kendine göre özelliği var. Her birimizin nasıl parmak izi var? Birbirimize niye benzemiyoruz? Çünkü parmak izlerimiz birbirimizden farklı. Yani genetik kodumuz parmak izimizde. Her tohumun da kendine göre domatesin domates, biberin biber, patlıcanın patlıcan, her birinin tohumları var. Tohumlar hiçbir zaman birbirlerine benzemezler. Genetik materyal o tohumun içindedir. Bu tohum da kadife çiçeğinin tohumu ve kendine göre bir genetik özelliği var. Şimdi güzelce yoğurdunuz. Evet. Şimdi bunu biraz daha yoğur elinde.
Hocam benim olmuş mu?
Harika, çok güzel. Biraz daha sıkıştırsan seninki çok güzel olur. 10 numara.
Benimki?
10 numara, seninki de güzel, seninki de güzel.
Hocam Hocam benimki kocaman.
Hepinizinki çok güzel. 10 numara.
Hocam nasıl?
Şimdi bu tohum toplarınızı hamur gibi.
Hocam oldu mu?
Biraz daha böyle suyu gitsin. İyice
Suyu yok ki.
Var.
Yok.
İşte tohum topunu oluşturduk. Bunun içinde şimdi kadife çiçeğinin tohumu var. Bence bu ister okulun çevresinde ister eve gittiğiniz zaman bunu istediğiniz bir yere atın. Orada evet, ayrıca toprağa gömmenize gerek yok. Bunu gittiğiniz herhangi bir istediğiniz bir yere atın. Bunu önümüzdeki dönem, özellikle Mart döneminden itibaren bu çimlenmeye başlayacak. Ve orada göreceksiniz kadife çiçeği çıkacak.
Tohumunu nasıl alıyoruz? Keşke ben de.
Ha, tohumunu nasıl alıyoruz? İyi bir soru. Bu senin topundu. Şimdi sonbaharda özellikle Eylül, Ekim aylarında kadife çiçeği çiçeğini açtıktan sonra yaprakları dökülür ve tekrar kapanır. Kapandığı zaman içinde hepinize birer tohum dağıttım ya. Biraz önce tohum dağıttım. O tohumda kapanmış olan çiçeğin içinde aynen bu şekilde yine tohumları göreceksiniz. Kuruyacak Eylül, Ekim gibi. Kuruduğunda da tohumluk olarak saklayın. Bir sonraki sene tekrar tohum topu yapın. İsterseniz toprağın üstüne ekin, üstüne hafif biraz toprakla kapatın. Ya da yine böyle tohum topu yapın. İstediğiniz bir bölgeye atın ve Mart ayından itibaren çimlenmeye başlayacak.